Babacım merhaba. Ben kızın Zeynep. Birazdan kızın Zeynep'in hiç yaşamamış olduğun hayatına dair hızlandırılmış bir video izleyeceksin. Başlıyoruz. seni yani çok özlediğim için. <laughs> evet ve tahmin ediyorum şu an Çok ayıp. Çatma karşılığında. Nereden bildin? Bilirim ben. Bir dakika ya bir dakika. Hı? Ben seni öptüğümde seni şaşırmadım. Yani bir başkası da öpmüş olabilirdi. Çünkü beni senin öptüğün gibi hiç kimse öpmez. Hmm. Yani. Gel. Cihan'cığım, ha. mutfakta taze kahve yaptım, var istersen. Biliyorum. Ne oldu sana? Yok bir şey. Ee, Melis'i bekliyorum. Gelsin insin. Bir şeyler yeriz biz beraber. Tamam. Tamam. Peki çıkıyorum ben. Tamam. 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 Görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Evet. Bu cd'yi sen mi bıraktın masama? Evet, ben bıraktım. Her şeyi biliyorsun o zaman. Evet. Biliyorum. Ama hiçbir şey değişmeyecek. Yani... E ...sen benim biricik kızımsın sonuçta. Kimsesinin yerini falan da alamaz. E sen biliyorsun zaten biliyorum. Hiçbir şey değişmeyecek. Ben senin bir tanecik kızın. Hep öyle kalacak. Neden biliyor musun? Çünkü biz bu konuşmayı yapmadık. Sen bu CD'yi benim masama bırakmadın ve ben bu CD'yi izlemedim. Melis'ciğim. Bana sakın Melis'ciğim deme çim dediğin gibi sakın bana Melisçim deme. Sen bana aşkım kızım dersin. sesim dersin. Bir tanem dersin. Ama bana sakın Melisçim deme. Bak. Ben senin tek kızım. Ben senin bir tanecik tek kızım. Ve hep öyle kalacağım. Anladın mı beni? Meriz. Aşkım kızım. Yavrum. Aç şu kapıyı Melis. Babacığım aç şu kapıyı ne olur bak yavrum. Hayır. Melis'ciğim aç yavrum. Aç. Hiçbir şey değişmeyecek ki hayatında. Ben söz veriyorum sana. Hayır istemiyorum. Git buradan. Sen istemediğin hiçbir şey yapmayacağım kız. Aç kapıyı hadi. Git buradan lütfen. Melisim lütfen. Bana bir hiçim deme. Bana bir hiçim deme. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.